Türlerini farklı farklı oyalar var burada. Peki Hasan Bey, şeyi merak ediyorum. İlk nasıl başladı? Yani pazar kurulmadan önce bayanlar nasıl pazarlarda oyalarını nasıl satarlardı?
Şimdi ilk başladığı zaman işte Türkiye'de naylon iplik yoktu. O zaman Japonya'dan gelen naylon iplik çıktı. Kadınlar kendilerine oya yapmaya başladılar. Bunu daha o zamanlarda işte kaplıca müşterisi talep etti. Talep edince kadınlar başladı bunu ticari olarak düşünmeye ve kaplıca müşterilerine satmaya. Daha sonra Gönen'deki Roman vatandaşlarımız bunları toplayarak Türkiye'nin her yerine götürdüler, dağıtmaya başladılar. Ve tanıtım da bu şekilde olmuştur. Onun için onların katkısıyla, yani Gönen onlara çok şey borçludur.
Onların katkısıyla.
Şu anda yaklaşık Gönen'de, Gönen ve çevresinde 10.000 hane bu işten geçimini sağlar. Yani her eve biraz para girer bu oyacılık yüzünden. Şimdi onların bu tanıtımından sonra da oya pazarı oluştu. Görüyorsunuz oya pazarının bugün ekmek yiyen insanlar, binlerce insan var burada.
Peki teşekkür ederiz size.
Bir şey değil, rica ederim.
Kolay gelsin. İyi satışlar diyelim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Oya iplerine talep çok olduğu için Gönen'de bir de ip fabrikası kurulmuş. Gönenli kadınların istekleri doğrultusunda üretim yapan fabrikada yine kadınlar iş başında. Pazarın tek kahramanı oyalar değil elbet. Pamuk amca pamuk şekeriyle çocukların gönlüne taht kurmuş.
50 yıldır pamuk helva yapan Yahya amcayla birlikteyiz şimdi. Merhaba Yahya amca.
Hoş geldiniz hanım kızım. Sağ olun.
Hoş bulduk. Pamuk helvalarınız mis gibi kokuyor burada. Çilekli galiba, öyle mi?
Evet, çilekli. Çilek.
Ne zaman başladınız pamuk helva yapmaya?
Bana dedemden kalma bir meslek bu.
Öyle mi?
Evet, onun devamını götürüyoruz.
Başka bir işiniz var mı Yahya amca?
Başka işim yok. Başka işim yok.
Başka bir iş yok.
Evet. Çocukları çok seviyorum. Çocuklar bana devamlı pamuk dede der.
Öyle mi?
Evet, <laughs> çok seviyorum. Onun için bu mesleği kısmet olursa ömrüm kaldığı müddetçe devam edeceğim efendim. Çocuklar için.
Bu şekilde tezgahta mı, tablada satış yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet. Bazen düğünlerde, bazen bayramlarda. Bir de salı günü evet, pazara gider.
Pazara geliyorsunuz. Bu pazara geliyorsunuz.
Evet, evet.
Nasıl? Talep nasıl?
Güzel efendim, talep çok.
Öyle mi?
Evet.
Daha çok çocuklar alıyor.
Evet, çocuklar aldığı için ara sıra alıyorlar.
Büyükler de alıyor mu peki?
Çocuklara çok önem veriyoruz. Çocuklar için çok güzel oluyor efendim.
Hı hı. Niye sever çocuklar pamuk helvayı?
Çocukları yok. Bulut gibi olduğu için ağzına attın mı kayboluyor ağzında. Onun için çok seviyorlar.
Onun için, öyle mi?
Onun için söyle.
Çeşitleri var mı peki?
Var, çok çeşitleri var. 7 renkli. Her çeşidinde mevcut efendim.
7 renkli gökkuşağı gibi.
Evet, gökkuşağı gibi. Evet.
Hangi renkleri var?
Sarı, pembe, kahverengi, çikolatalı, beyazlı, kaymaklı her çeşidi var efendim.
Aroması değişiyor.
Aroma, evet, aroma değişiyor.
Eskiden böyle miydi peki Yahya amca?
Yok, böyle değildi. Bunların gaz ocağında yapılıyordu. Çok zordu yani. Şimdi çok modernleşti.
Hı hı.
Daha da ileriki günlerde herhalde modernleşir.
Nasıl yapılıyor? Malzemeleri neler?
Malzemeleri şeker geliyor hazır bize. Şekerden yapıyoruz.
Hı hı.
Malzeme şeker. İçinde aromaları var.
Şeker. Hı hı.
Hazır geliyor.
Bu nasıl çalışıyor peki?
Pastaneler. Bu ayakla çalışıyor.
Şurada ayağı var.
Evet, ayakla çalışıyor. İçindeki makine harekete geçiyor. Bu tepesine şekeri koyuyoruz. Tepesi döndükçe kenarından şekerler çıkıyor.
Hı hı. Bu şekilde.
Evet, bu şekilde.
Peki kolay gelsin size.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Pamuk amca.
Evet, çocukların pamuk dedesi.
<laughs> Pamuk dedesi.
Oldu. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Bir tane alalım.
Tabii derhal efendim, niye olmasın?
Değil mi?
Bir tadına bakmakta yarar var.
Sarıköy'ün çiçekleri çember oyalarının esin kaynağı. Hasibe teyze ve komşuları oya pazarına oya yetiştiriyorlar. Oya mı? Oya hiç zor değil diyorlar. İğnenin ucuna ipliği doladın mı tamam. Bütün iş bu.
Yavrum Sarıköylüyüm. Çocukluktan beri oya yapıyorum. Devamlı geçimimiz bundan. Başka işte böyle oya yapa yapa gözümüzü kör ettik. Oyayı 30 yaşında falan başlamışımdır. 30 yaşından beri yapıyorum. Çember yaparız, başörtü yaparız, havlu kenarı yaparız, karyola takımı, yatak odası, vitrin takımı, ne istersen yaparız. Model olarak gelin tacı var, çamdalı var, karanfil var, gül göbek var, bademli var, kirazlı var. Ne şekil istersen yapılıyor. Yapıyoruz, yapıyoruz, satıyoruz pazarda. Her renk, her model. Örneğini ona göre seçiyorsun, rengini ona göre seçiyorsun, uyanı koyuyorsun. İpi baştan naylon bobin kullanıyorduk. Şimdi filoşlar çıktı, filoş kullanıyoruz. Kızım bilir. Gelinim de geçen sene öğrendi. O da yavaş yavaş yapıyor. 5 yaşında kızım vardı, torunum vardı. Anneanne bana öğretsene diyordu. Öğretiyordum, göbek çekiyordu. Bak şu çay tepsisi mesela. Bak ortası enginardır. Kenarları maydanozdur. Daha kenarı bademdir. Payton teker. Ya kafamızdan ne geçsin? Baştan kızlarımız vardı, oğlanlarımız vardı. Onlara olsun, çeyiz olsun, meyiz olsun derken çeşitli çeşitli örnekler yapıyorduk. Kaneviçeler vardı o zaman. Masa örtüleri vardı örme, dantel olarak. Bunlar yapılıyordu. Bunları düşünürken hiç başka şey düşünemedik. Şimdi de artık kendimize yapıyoruz. Beş para kazanalım. Kendi kendimize harcayalım. Adama sıkıntı olmasın gibilerden. Yaparsan kazanırsın, yapmazsan kazanamazsın. İşimiz oluyor evde. Çok çabuk yapamıyoruz. Mesela şu başörtüyü bak bir hafta 10 gündür uğraşıyorum ama başka işlerim vardı. Yapamadım. Oturunca oluyor. İğne oyası bu. İğneyle kuyu kazmak. Hiç başka şeye benzemiyor. Ama alışmış olan insan onu hem çok çabuk yapar hem de yapar yani. Değerlidir. Meşhurdur.
Ninelerimiz daha aşkını, sevgisini katarmış. Öyle haberleşirmişler aslında oyalarla birlikte. Çemberler yaparlarmış, mendil kenarları yapıp atarlarmış camdan. Sevgililer öyle anlıyorlarmış. Ama şimdi daha farklı tabii. Yeni nesil, önceden çocuklar daha küçük.